Bize böyle bir toplantıda yer verdiniz, fırsat verdiniz. Çok teşekkür ederim. Ben bugün öncelikle bir makale paylaşacağım. Sonra çok kısa KOAH tedavisinde bronkodilatör kullanımında neredeyiz? Ondan bahsedeceğim. Yaklaşık 10 dakika kadar sürecek bu sunumum. Önce kısaca bir KOAH'ın tanımını ve tedavi şemasından bahsedeceğim. Daha sonra KOAH tanısını koyarken neden gecikiyoruz bunlardan bahsedeceğim. Ve 2021 yılında yayınlanan bir çalışma anlatacağım. Daha sonra tiotropiumdan kısaca bahsedip sonuç olarak ne yapmamız gerekir bunlardan bahsedeceğim. Sunum içerisinde ilaçlarla ilgili kullandığım bazı kısaltmalar olabilir. LABA, LAMA, SABA, İKS, bunları da burada hani kısaca bir göstermek istedim. Öncelikle KOAH tanımı sürekli değişen bir tanım. Hani sizler de esas ilgi alanınız ya da baktığınız hastalar KOAH olmasa da sürekli bunlarla karşılaştığımız bir gruptayız. KOAH tanım olarak sürekli değişiyor. En son 2023 Gold rehberi diyor ki hava yolu ya da alveol anormalliğinden kaynaklı kronik solunum semptomlarıyla karakterize olan kalıcı ve sıklıkla da ilerleyen hava yolu tıkanıklığıyla seyreden bir durum. Burada akciğer ile ilgili olan komponent geri dönüşümlü değil, hatta gittikçe progresif ve yıllar içerisinde hava akımı kısıtlanması ve akciğer fonksiyonları gittikçe kötüleşmeye eğilimli. Bunun sebebi olarak da başta sigara ve sonrasında zararlı partikül ve gazlar olarak görülüyor. KOAH dünyada yaklaşık %5, %20 sıklığında görülüyor. Türkiye'de %19,2 gibi bir prevalansı var. Ülkemizde en sık öldüren 3. hastalık KOAH. Hatta en sık öldüren solunum yolu hastalığı olarak da yine %65 ile KOAH 1 numaralı sırada geliyor. Ve ülkemizde sakat bırakan hastalıklar arasında 11. sırada geliyor. KOAH tanısını koyarken anamnez, fizik muayene, radyolojik değerlendirme ve solunum fonksiyon testleri sırasıyla ilerlerken sizler için günlük pratiğinizde biraz daha belki radyolojik değerlendirme ya da başka branşlardan yönlendirmeyle gelen hastalar daha ön planda olabiliyor. Burada solunum fonksiyon testlerine dikkat çekmek istiyorum. Solunum fonksiyon testleri hastalığın esas tanısını koydursa da risk faktörü olan ya da semptomlar olan hastalarda bu öneriliyor. Bunun dışında diğer erken tanısı gereken hastalıklar gibi, kanser hastalıkları gibi rutin tarama amaçlı bir spirometri yapılması gibi bir durum kesinlikle önerilmiyor. Burada spirometriden kastım bazı değerlere bakıyoruz. Burada FVC, F1 ve F1 bölü FVC oranına bakmak gerekiyor. Özellikle obstrüktif, restriktif hastalıkların tanısını koyarken ve ayrımını yaparken KOAH hastalığı için F1, FVC ve F1 bölü FVC oranının normal referans aralıklara göre düşük olduğunu söylememiz gerekir.
Burada KOAH tanısı koymak için F1 bölü FVC %70'in altında olan hastalar bu gruptadır ve daha sonra F1 değerinin de düştükçe KOAH'ın şiddetinin arttığını Gold rehberi bize söylüyor. Çok kısa bir tedavi şemasını koymak istedim. Öncelikle tanıyı F1 bölü FVC ile doğruladıktan sonra hastalığın havayolu obstrüksiyonun hangi aşamada olduğunu tespit etmek gerekiyor ve daha sonra hastanın alevlenme öyküsüne ve semptomlarına göre hastaları 3 gruba ayırmak gerekiyor. A, B ve E grubu. Daha az semptom gösteren hastalar ve yıllık 0 ya da 1 orta alevlenmesi olan hastalar A grubu, daha hafif hastalarken daha sık semptom gösteren ya da semptom düzeyi ne olursa olsun bir kez dahi olsa yatış öyküsü olan hastalar E grubu hastalar olarak kendini gösteriyor ve buna göre de bir tedavi öneriliyor. Bu tedavi şemasından daha sonra tekrar bahsedeceğim ama daha hafif grup hastalar için bir bronkodilatör önerilirken daha ağır grup hastalar için LABA artı LAMA, yıldız koyduğumuz yerde de İKS kullanımı, yani uzun etkili beta agonist artı uzun etkili antimuskarinik ajana ilave olarak bir inhale kortikosteroid kullanımı da sıklıkla öneriliyor. Tabii bu esas olarak sizin esas değerlendirdiğiniz hasta grubu değil ama sizlerin de karşısına sıklıkla çıkan hasta grupları. KOAH tanısı çok yaygın bir şekilde geciken bir hastalık. Bunun farklı sebepleri var. Farklı sebeplerin değerlendirildiği çalışmaların birinde 2014 yılında yapılan bir çalışmada küçük hücreli dışı akciğer kanserli hastalar değerlendirilmiş retrospektif bir çalışmada ve hastalar akciğer kanseri tanısını aldıkları zaman spirometrik değerlendirme yapılmış ve yaklaşık yarısında hastaların zaten KOAH varmış. Oysa bu kanser hastalarının, yani %50'sinde KOAH olan hastaların sadece %7.2'si kanser tanısı almadan önce KOAH hastalığının farkında ve tanısını almış hastalar, tedavisini kullanan hastalarmış. KOAH tanısının gecikmesinde birçok neden var. Bu nedenler farklı çalışmalarda değerlendirilmiş, hala araştırılmaya çalışılıyor. Ama çoğunlukla hastalık yavaş ilerliyor ve hastalar bu yavaş ilerleyen duruma alışıyor ve bundan şikayetçi olmuyor. Bu yavaş ilerleyen semptomların hem yaşlanmaya bağlı hem sigara kullanımına bağlı olarak hastalığın getirdiği bulgular değil, normal olabilecek bulgular olarak değerlendiriliyor ve yine hastalar bu durumdan dolayı tıbbi yardım aramıyorlar.
KOAH hastalığının tanısını erken dönemde koymak bir meme kanseri gibi, kolon kanseri gibi ya da inme, MI gibi hastalıkların avantajı olduğu gibi bariz artılar sunmadığı için yine hem hekimler tarafından hem hastalar tarafından ciddi bir farkındalık çabası yürümüyor. Yine hekimlerin bunun tam olarak farkında olmaması ya da kontrollerde bunun üzerine eğilmemesi ve spirometri kullanımındaki çelişkiler de buna neden oluyor. Ben bugün 2021 yılında yapılmış bir çalışmadan bahsedeceğim. Nature dergisinin bir alt dergisi olan Scientific Reports dergisinde yayınlanmış bir çalışma. Güney Kore'de yapılmış bir çalışma. Bu çalışmada 3 yıl boyunca Ocak 2016 ve Aralık 2018 yılları arasında geriye dönük hastalar taranmış. Bunun üzerinden küratif amaçlı cerrahi uygulanan küçük hücreli dışı akciğer kanseri hastaları taranmış ve retrospektif bir çalışma olarak değerlendirilmiş. Bu hastalar perioperatif dönemde bronkodilatör tedavi almış ya da almamış hasta grupları arasında akciğer fonksiyonları ve postop komplikasyonları karşılaştırıldığı bir çalışma şeklinde 2021 yılında yayınlanmış. Burada küçük hücreli dışı akciğer kanseri nedeniyle küratif rezeksiyon yapılacak hastalar değerlendirilmiş. Bu değerlendirme yapılırken de geriye dönük kayıtlarından, spirometri kayıtlarından F1 bölü FVC'si 0.7'nin altında olan, F1 değeri de %80'in altında olan hastalar toplam 664 hasta alınmış. Tabii dışlama kriterleri yapılmış. Daha önceden geçirilmiş cerrahi hastalığı geçirilmiş, torasik cerrahi öyküsü olan, neoadjuvan tedavi alan, ek olarak torasik ya da batın içi cerrahi geçirmiş olan hastalar, komplet olmayan rezeksiyonlar ve birlikte olan farklı cerrahiler ve İPF, interstisyel pulmoner fibrozis hastaları çalışma dışı bırakılmış ve 481 hastaya düşmüş. Daha sonra yine kayıtların eksikliğinden dolayı hastalar çıkarılmış ve toplamda 305 hastaya düşmüş ve burada da bronkodilatör kullanmayan ve bronkodilatör kullanan hastalar ayrılmış. Yine bunların içerisinde de doğru bir değerlendirme yapmak açısından sonradan bronkodilatör ihtiyacı olan ya da verilmiş bronkodilatör tedaviyi cerrahi sonrası düzenli kullanmayan hastalar çıkartıldıktan sonra 156 hasta bronkodilatör kullanmayan, 112 hasta bronkodilatör kullanan hastalar olarak bu metodolojiyle çalışma yürütülmüş. Burada çalışmaya katılan hastaların bilgileri görünüyor. Daha çok 66 yaş ortalamasıyla ve daha çok erkek hasta grubu üzerine yapılmış bir çalışma. Hastaların çoğunluğu overweight ya da obez hastalar. Çoğunluğu yine eski sigara içici ya da halen sigara içici hastalar ve bunların pulmoner fonksiyon testleri değerlendirilmiş. Histolojik olarak adenokarsinom ya da squamous hücreli karsinom daha fazla olup daha çok üst akciğer loblarını tutan lokasyonlarda kitleleri olduğu görülmüş. Çoğunlukla da bu hastalara lobektomi işlemi uygulanmış. Bu hastalarla ilgili 1. ayda, 4. ayda ve 12. ayda spirometrik sonuçları kıyaslanmış. Burada FVC değerleri, F1 değerleri ve beklenen F1 ve FVC değerleri üzerinden bir çalışma yapılmış. Burada P değerleri görünüyor ancak şöyle grafik üzerinde göstereceğimiz zaman tüm gruplar için aslında bronkodilatör kullanan gruplarda da bronkodilatör kullanmayan gruplarda da akciğer fonksiyonları cerrahi sonrası 1. ayda genel olarak bir düşüş göstermiş ve 4. ayda bu düşüş biraz daha kendini toparlamış. 12. ayda artık 6. aydan 12. aya kadar da genellikle stabil bir şekilde kaldığını, 12. aydan itibaren daha stabil şekilde seyrettiğini görüyoruz. Burada mavi ile işaretli olan kısım perioperatif dönemde bronkodilatör kullanan hastalar. Turuncu ile işaretlenen hastalarsa bronkodilatör kullanmayan hastalar. Tüm zaman dönemlerinde 1. ayda, 4. ayda, 7. ayda, 12. ayda tüm dönemlerde hem F1 değerlerinde hem FVC değerlerinde dönem dönem 200 mililitreden daha fazla F1 ve FVC'de bronkodilatör kullanan grubun artıda olduğunu söylememiz gerekiyor. Klinik çalışma sonucu olarak özellikle F1 düzeyinin perioperatif bronkodilatör kullanımıyla iyiye gittiğini, daha iyiye gittiğini söylememiz gerekiyor. Ve küçük hücreli dışı akciğer kanseri için pulmoner rezeksiyondan sonra akciğer fonksiyonundaki azalmanın hafifletilmesinde kesinlikle faydalar gösterdiği saptanmış. Bunun için çalışmanın sonucunda söylenen şey, cerrahi rezeksiyon planlanacaksa bu hastalarda aktif bir KOAH olup olmadığı mutlaka değerlendirilmeli ve varsa böyle bir durum bunun mutlaka bronkodilatör tedaviyle giderilmesi gerektiği söyleniyor. Çalışmanın ikinci bir sonlanım noktası olarak postop komplikasyonlar bakılmıştı. Burada da anlamlı sonuç olmasa da, yani ölümcül advers reaksiyon ya da ölümcül sonlanma olmasa da postop komplikasyonların, özellikle enfeksiyon gibi postop komplikasyonların bronkodilatör kullanan grupta daha az olduğunu söylememiz gerekiyor. Tabii bu çalışmada bronkodilatör tedaviden bahsederken farklı bronkodilatör ilaçlar ve farklı kombinasyonlar uygulanmış. Ama daha çok burada hep bahsettiğimiz GOLD raporuna göre hastaların bulunduğu sınıfa göre bir tedavi verilmiş. Burada etken maddelerden da bağımsız bir çalışma yürütülmüş. Sadece tek başına İKS verilmemiş bu hastalara. Yani tek başına steroid bronkodilatör olarak kullanılmamış. Bunu söylememiz gerekiyor.
Stabil KOAH'ta bronkodilatör kullanımı ile ilgili Gold raporunun yine bazı önerileri var. Burada semptomları azaltmak ve önlemek için kullanıldığı ve düzenli kullanıldığı mutlaka söyleniyor. SABA ve SAMA kullanımı, yani kısa etkili bronkodilatör ajanların kullanımı F1 ve semptomları iyileştiriyor ve tek başına kullanımlarındansa bunların birlikte kullanımı daha çok öneriliyor. Ancak hem LABA hem LAMA'lar hem bir tek tek kullanımlarında hem birlikte kullanımlarında kısa etkili SABA ve SAMA'lara göre akciğer fonksiyonları, nefes darlığı ve yaşam kalitesi skorlarında çok daha iyi olup alevlenme oranını da kısa etkili bronkodilatörlere göre daha iyi şekilde azaltıyorlar. Ve kendi içlerinde yapılan bir çalışmada da LAMA'ların LABA'lara göre alevlenmeleri azaltmada ve hastane yatışı azaltmada çok daha etkin olduğu görülmüş durumda. Burada bir molekül olarak tiotropium egzersiz performansını artırıyor ve pulmoner rehabilitasyon etkinliğini artırıyor. Pulmoner rehabilitasyon tanısında onaylı tek uzun etkili antimuskarinik ajan olarak karşımıza hala çıkıyor. Bununla birlikte yıllardır kullanılan bazı ilaçlardan teofilin bronkodilatör etkisi zayıf olmasından dolayı artık günümüzde ilk tedavilerde yer alan bir ajan değil ve ek olarak tek cihaz inhaler tedavi çoklu ve farklı farklı cihazlarla olan inhaler tedaviye göre daha uygun ve daha etkili olarak görünüyor. Bu biraz önce kısa bir şekilde geçtiğim tedavi şemasını tekrar göstermek istedim. Daha az semptom düzeyinde hastaneye yatış olmayan ve yılda 0 ya da 1 orta derecede alevlenme için herhangi bir bronkodilatör kullanımı önerilirken daha çok semptom düzeyi olan hastalarda LABA artı LAMA kombinasyonu ve gerekli durumlar için özellikle 100'den fazla eozinofil sayısı varsa yılda birden fazla alevlenme ya da diğer şartları sağlıyorsa şiddetli bir şekilde İKS artı LABA artı LAMA kullanımı öneriliyor. Aynı şekilde grup E'de grup B gibi LABA artı LAMA, gereğinde de İKS inhale kortikosteroid kullanımı önerilen ilaçlar. Ben buraya kadar anlattığım kısım haricinde kendi firmamızın, Exeltis firmasının iki ürününden bahsetmek istiyorum çok kısaca. Birincisi tiotropium, LAMA etken maddeli Tiomit. Görmüş olduğunuz tek kapsül inhaler formda bir ürün olup günde 1x1 KOAH tedavisinde kullanılabilir. Özellikle Gold kılavuzu her evrede tiotropium kullanılabileceğini öneriyor. Semptomları düzeltiyor, pulmoner rehabilitasyon etkisini artırıyor, alevlenmeyi azaltıyor, yatışları azaltıyor ve birebir çalışmalarda alevlenmelerde LABA'lara karşı daha üstün olarak saptanmış.
Bir diğer ürünümüz ise benzer şekilde kullanılan, benzer bir inhaler cihazı olan tek kapsül inhaler dediğimiz cihazda kullanılan Fludalt Duo. İKS LABA grubu olan bir kombinasyon ürünü salmeterol fluticasone propionat içeriyor. Bu da özellikle ilerleyen dönemlerde görmüş olduğunuz tedavi şemasında tiotropiumla başladığınız durumlarda yanına ihtiyaca göre B ve E grubu hastalarda İKS kullanım şartını sağlayan hastalarda rehber önerisine göre Tiomit'in ilave olarak Fludalt Duo'yu da tedavilerinizde tercih edebilirsiniz. Burada Gold raporunun hasta belirli tedavi altında ve inhaler tekniği başarılıysa yeni bir ilaç eklenecekse aynı teknikle uygulanan cihazın eklenmesi gerektiğini de tekrar hatırlatmak istiyorum. Ve sonuç olarak şunları söylemek istiyorum. Özellikle yeni tanı akciğer kanseri hastalarında cerrahi tedavi hazırlık sırasında KOAH'ın tespiti gereklidir. Hem akciğer fonksiyonlarının korunmasında hem postop komplikasyonların önlenmesinde uygun bronkodilatör tedavi bu avantajları sağlar. Her hasta için uygun inhaler cihazla tedavi seçeneğini düşünmek gerekir. Bununla birlikte özellikle KOAH hastalığı için belki biz şu an bu ilaçları kullanıyoruz ama son yapılan bilimsel çalışmalarda KOAH hastalığı tanısı olmadan da acaba bu cerrahi geçirecek hastalara en basitinden pnömotoraks hastalarında dahi post-op dönemde iyileşmeye katkısı olması açısından bronkodilatör tedavi başlamanın artısı olur mu şeklinde çalışmalar yapılmakta ve çalışmalar daha çok güvenlik aşamasında soru işareti oluşturmakla birlikte etkinliği yavaş yavaş gösteren, özellikle pulmoner rehabilitasyonun, post-op dönemdeki pulmoner rehabilitasyonun etkinliğini göstermekte avantajlı görünen çalışmalar. Ama bu alanda daha çok çalışma yapılmalı ve bu sonuçlara göre belki kullanılırlığı daha artmakta olan ilaçlar olarak görünmekte.